2024 YDT'de çıkmış bir kelime sorusuyla daha karşınızdayız. Ne diyor soruda? Yeni biyomedikal teknolojileri değerlendirme problemi ve bunların bireylerle ve toplumla ilişkisi teknoloji giderek insanların biyolojik yaşamına daha fazla hakim oldukça nokta nokta hale gelmektedir. A şıkkına bakalım. Inferior ifadesi daha aşağı, kalitesiz. Problem inferior oluyor demiş oluyoruz. Dilsel ve anlamca uygun değil. B şıkkı accessible, ulaşılabilir. Bir problemin daha erişilebilir, ulaşılabilir olması anlamsız. C şıkkı sustainable, sürdürülebilir. Problem sürdürülebilir hale gelmez. D şıkkı crucial ifadesi çok önemli, kritik. Teknoloji yaşamımıza hakim oldukça bu problem kritik hale geliyor. Çok güzel. E şıkkına da baktığımızda appropriate ifadesi uygun demek. Bir problemin uygun olması çok garip olur yani. Burada oturmaz.